Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta hardcore yapacağız. Bu arada arkadaşlar ben bunu milyonlarca isterim ama olmadı. Niye olmadığını bilmiyorum. İsterseniz isterseniz videoya geçelim. Öncelikle bu arada çok güzel bir yerde doğduk. Açıklık alan. Oy. Burada inekler falan da var. Koyun da vardı muhtemelen. Gece için çok güzel. Öncelikle ağaç nerede? Heh, şurada ağaç var. Koş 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 gidip şey yapacağız. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bir türlü şey yapamadım. Neyse. Hadi bakayım. Hadi karayım. Sizce kaç tane odun vardır burada? Yorumlara bırakın. Ama alttan gözüküyor zaten ya. Ben niye diyorsam. Bu arada arkadaşlar arkadaşımın kanalında abone olmayı, like atmayı unutmayın. Adı Toca Boca Sıla.
Sizi seviyorum. I love you.
Neyse. Bakın buradan altı tane odun çıktı. Evet, altı tane. Yani daha arkasında yoksa evet altı tane çıktı. Bunları kazayım da bir şey çıkmayacak muhtemelen. Neyse ben yine de kazayım böyle. Şimdi şöyle ilerleyelim. Şurada koyun var. Koyun var. Koyun. Benim koyunum annem. Güzelim. Uy, uy, uy. Şimdi neyse bakalım şuradan. Koyuna vuruyor. Şimdi diyeceksiniz ki siz niye abla şunu e, şey kılıcı yapmıyorsun da direkten vuruyorsun. Arkadaşlar kılıcı yapma uzun sürecek. Ben bir daha şey yapacağım. Bu arada şurada bildirim geliyor. Gıcık oluyorum. Ha, bildirim gelme. Bildirim gelmesin olmuyor mu? Allah'ım kaç kere geliyor bu arada koyunu kestik. Yine geldi. Abimin şeyleri işte aman. Sinir oluyorum. Şuradan, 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 şuradan. Tahtaya çevirelim bunları. Sonra craft table'ımızı falan yapacağız. Odamızı yapacağız. Kılıcı, kazmamızı, baltamızı yapacağız. Şuradan gidelim, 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 gidelim. Yapacağız şimdi. Şöyle açık bir alana koyayım craft table'ımı. Güzel bir alana. Şuralara koy, yerleştireyim. Şurada bir tane daha koyun var. Aa, bir tane daha var. Oy. Saldım, saldım, saldım.
Ve arkadaşlar burada durdurmak istiyorum ve arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Arkadaşlar ben ablamın kardeşi
Tamamdır. Burada um, koyunumuzu da kesiyoruz. Seni de keseceğim çocuğum. Ve üç tane oluyor sonunda. Zombilerden kurtuluyorum. Eritiyorum kendimi. İçim rahat bir şekilde eve dönüyorum.
Boş boş şarkılar neyse.
Evet. Neyse kazmamızı baltamızı yaptık. Bu arada yanımda arkadaşlarım da var.
Evet.
Zeynep Batuhan.
Ya yapma.
Ya Zeynep değil de.
Zeynep Ayşe Batuhan. Sıla Bebek Batuhan.
Boş boş işte şeyler.
Evet neyse.
Şöyle bir dolaşalım. Oy şurada kaç tane koyun var lan. Hmm. Şurada. Bu arada arkadaşlar az önce bir terslik oldu. Ben onu tekrar başlattım. Neyse. Allah burası ne güzel. Orada burada demir var. Ay. Ay düştü. Neyse ama. Şu demir. Oo. Ne oluyor lan? Ne oldu ya? Az önce bir anda çıktı. Ödüm gitti. Valla. Ben işte şu bu arada burası biraz tehlikeli bir yer. Ben en iyi şuradan toprak çıkıp kazayım. Ya da toprak kazıp şey yaparım işte, fark etmiyor. Şöyle gidelim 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 gidelim. Neyse şuradan toprakları kazıyoruz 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 kazıyoruz. Bu arada uzatmamı seviyor musunuz böyle bilmiyorum da ben uzatmayı seviyorum böyle. Eğlenceli olsun benim videolarım.
Evet Ayşe çok güzel uzatır. Ben, ben biraz şey yapıyorum yani seviyorum, alıştım da.
Neyse.
Kaç tane canın kalmış Ayşe'cim?
Ay ne oluyor az önce? Ok geldi. Ana iskelet var. Ben senin eline böyle yapıştıracağım sopayı.
Ayşe canım bitiyor.
Aa, aa öldü.
Arkadaşlar Ayşe öldü.
Arkadaşlar her like Ayşe bir can.
Tekrar doğdum. Ha, ne olur bana can verdin. Neyse. Orayı hemen bulmam lazım. Neredeydi orası? Nerede neydi? Aha burası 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 burası. Eşyalarım doldu. Çok dikkatli olmalıyız.
Buraya dikkat edin.
Adımımızı attığımız yere dikkat etmeliyiz.
Gerçekten çok korkunç burası bir yer.
Uy, indik şimdi sessiz.
Arkadaşlar burada Minecraft oynuyorsunuz, çok dikkatli olun.
Evet. Ay inşallah ölmeden şuradan çıkarız. İskeletleri var öldürürsün gibi burada boynundan tutup duvara duvara vuracağız.
Aslında o gerçek hayatta olmalı demek istedim. Ay hiçbir şey görünmüyor ya.
Hmm, buraya bakayım bu arada. Ha.
Allah.
Ya şuradan şey geliyor ikide bir bildirim Allah. Neyse çıkacağım ben oradan. İskeletler sonra gelir yine paça paça yapar öldürür beni.
Neyse biz yine de hazırlanalım biraz değil mi Ayşe'cim?
Hmm.
Hazırlanalım.
Şuradaki ıı, demiri alacağım ben.
Bir şeyler oluşturalım yani. Bir de gün batıyor.
Evet şuradan.
Çok az kaldı gün batmasına.
Yok ya o kadar fazla kalmadı. İçeride olduğumuz için karanlıktan öyle gözüküyor.
Ha.
Neyse bir hızlı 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 yapalım.
Ayşe'cim çabuk ol. Hadi belki gelebilirler.
Gelirlerse onların ağzına ben yapıştıracağım. Alalım demirimizi. Baltamızı alıp şeyimizi alalım. Kazma yapıyorum. Niye sallanmıyor?
Önemli. Çok önemli bunlar arkadaşlar. Minecraft düşündürür yani. Akıl işi.
Ne alaka ya?
Akıl işi gibi bir şey yani.
Akıl işi gibi bir şey yani. Neyse şöyle yukarı doğru çıkalım topraklarımızla. Bu arada burası benim kabus rüyam oldu.
Arkadaşlar bu arkadaşlar Ayşe sizin için bu kabus yere geliyor.
Neyse.
Lütfen ona abone ve like atmayı unutmayın. Tekrar söylediğim gibi. Çok tekrarlıyorum ama olsun değil mi?
Neyse şurada koyun da bulduk.
Arkadaşım çok uğraşıyor çünkü.
Evet.
Sizin için. Çok zor yerlere gidiyor.
Sağ olun.
Sizin için.
Ah, şimdi bir tane daha koyun kestim bu arada. Benim bir yere gitmem lazım. Batuhan bu arada sordu bana bunlar da koyun diye. Bunlar Batuhan'cım koyun değil bunlar, tavuk tavuk. Değil mi?
İki tavuk koymuşuz.
Tamam.
Evet. Bu arada ben şu tarafa doğru gideceğim.
Ama ben onları
Bu arada bu ağaçlar çok soğuk koyuluyor. Mesela bunun, bunun gibi böyle şey olsa ne güzel olur.
Arkadaşlar denizlere dikkat edin. Denizlerde zombiler oluyor.
Ya su zombileri. Çok berbat.
Su zombileri.
Ne diyordu onları? Bir şey deniyordu da ben unuttum ya.
Gerçekten. Yani o yüzden hiç denize girmeyin arkadaşlar.
Onlar da bayağı.
Direkt hayatı.
Ama yani girerseniz de dikkatli olun. Arkanızdan senin piçu piçu yapabilirler.
Yani çok dikkat. Yani kaçamazsın çünkü suda çok yavaş oluyorsun. Ayşe neden girdin oraya? Ne yapacağız şimdi?
Ya Zeynep tam su zombisi yok ya aman. Şuradan iki dakikada çıkalım.
Evet çıktık.
Neyse şuradan çık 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 çık.
abi koyuncuk.
Bu arada bu Batuhan bunlar koyuncuk mu?
At bu.
Hayır at da değil, bu lama lama.
La.
<laughs> Lama bize tükürük attı.
Lama lama.
Iy, zortlarını attı.
İyi ya.
<laughs>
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 Nasıl denize attık ama carçurt.
Evet, öldü öldü.
Cart curt cama bir de osurunu atma.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü la ilahe illallah.
Cart curt cama, cart curt cama zortlarını atma.
Neyse şuradan.
<laughs>
Şuradan.
Arkadaşlar çok gerçekten çok kötü bir yer ya.
Neyse ben şuradan ben şuradan fırın yapacaktım ama bulamadım.
Ben bile gelemezdim.
Taş kazmam lazım. Burada var.
Buralar korkunç bir yer diyorlar. Ayşe sen geçebilir misin buraları?
Yok ya. Geçerim kardeş. Mağara değil zaten burası ya. Tehlikeli değil o kadar.
Ama ben her izlediğim Minecraft'ta böyle tehlikeli diyorlardı.
Yok ya. Bizim için tehlike mehlike yok kardeş.
Evet Ayşe abla hepsi her şeyin üzerinden ge üstelik üstesinden gelir.
Evet.
Ayşe ablanız sizin.
Neyse.
Aa hadi uyumamız gerekiyor.
Akşam oluyor. Akşam akşam.
Ama bizim evin içinde uyumamız gerekmiyor mu?
Yok, zombiler bizi şey yapamıyor değil mi Batu?
Ne?
Zombiler bize yatınca elleyemiyor değil mi?
Evet.
Şu anda uyuyoruz, kalktık.
Evet uyuduk. Şimdi sabah oldu.
Ya bu Minecraft iki dakikada uyuyup kalkıyorsun ya. Ne güzel iş.
Ay keşke hayatta da öyle olsa. Gerçekten.
Hayatta böyle uyuyorsun böyle. <laughs>
Yani çok uykulu olursun yani.
Hayatta uyuyorlar.
Bir de okulları arkadaşlar hangi o sınıfa gittiğinizde yani dörde mi gidiyorsunuz, üçe mi gidiyorsunuz yazın burada
Hayatta
Dalga
aşağıya.
uyuyorlar ama.
geçmek yok ama.
Evet, ben bir de
Yoksa yor- yorumları duraklatabiliyoruz.
Bir koyuncuk. Hadi şunu öldürelim. Puh.
koyuncuk öldürdük, içinden etini koy, yününü aldık.
Yemek yemek için değerlendirebiliriz.
Evet, yemek yemek yemek. Şöyle ileri doğru gidiyorum. Buralarda bir şey var mı?
Arkadaşlar.
Buralarda da bir şeyler var ama ben buraya girmeyeyim. Az önce zaten rol sorduğumu da siz gördünüz.
<laughs> Arkadaşlar Ayşe'nin yemekleri azaldı yani e, gördüğünüz gibi tavukları azaldı.
Aa düştük.
Yani yemek yemesi gerekiyor. Her like her abone ona bir yemek canı.
Evet. Neyse.
Çünkü Ayşe ablamın yemek
Şöyle.
Yoksa yemezse ölebilir.
canı.
Yemek canı ne alaka Batuhan?
<laughs>
Yemek. Yemek can değil.
Yemek candır. Yemeksiz yaşam olmaz.
Neyse. Bu arada benim tahtam kalmadı. Buraya kazmam lazım. Çünkü kömürüm yok. Fırında yemekleri ben neyle pişireceğim?
Yemek canı.
Şeyle pişirilmiyor muydu?
Yemek canı.
Ben yanlış mı anladım?
Ayşe ablamın çünkü yemeği üç tane, üç tanesi bitmiş.
Bak bu ne diyorum şey ya.
Boş ver.
Ve arkadaşlar ben bu arada e, Ay Ayşe'nin e, videolarında ben de bazen yardımcı oluyorum. Bu yüzden varım.
Neyse şöyle hızlı hızlı gidelim.
Arkadaşlar ben pırt pırt yiyorum.
Evet.
Bu arada inşallah craft table'ım yerine koymuş muydun craft table'ımı? Var ya. Ay.
Evet vardı sende. Koydun. Ya bu da her şeyi unutuyor, unutkan.
Ama onu mı diyorsun lan?
<laughs>
Bu arada videoda onu.
Arkadaşlar ne kadar şey oldu. Ben hiç
Evet, devam ediyoruz. Şurada ben kılıçla yerlerini değiştirdim. Orada alışamıyorum ya aman. Neyse.
Senin şeyin yok muydu sandığın?
Tam yok sandım.
Evet ben gidiyorum.
Sandım mandık yok. Bam bam bam. Ne alakası anlamadım. Craft table'ını oraya koyuyoruz. Fırın yapamıyorum. İki tane taşa daha ihtiyacım var. Ben şimdi taşı nereden bulacağım? Bu arada şimdi video bitir.
Denizde bulabilir misin?
Ben bu arada şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü bayağı fazla oldu. on bir dakikaya geldi.
Yani
Hmm, fazla oldu. Fazla fazla.
siz belki göremeyebilirsiniz ama gerçekten şu an bize on bir dakika görünüyor.
Evet.
Yanlış görünüyor ama.
Şimdi on iki dakikaya geçecek zaten. Bu arada taş bul, taşı bulup fırını yapıp kapatacağım.
Bu bölümde böyle bitecek.
Arkadaşlar size bir soru veriyorum. üç, e, üç, beş saniye içinde abone olun ve like atın.
Ha bu arada yorumlarda hangi sınıfta olduğunuzu yazın. Orada üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Benim şu anda like'lar yağmaya başladı, ben görüyorum.
Kesin büyük ihtimalle. İnşallah yağdır. Yağma, yağması da önemli değil aslında.
Arkadaşlar bu arada burada bir sorun oldu. Özür dilerim, ben o yüzden şey yaptım. Neyse. Şöyle taşımızı kazmaya devam ediyoruz. Şimdi zaten bitireceğim. Şöyle çıkalım şuradan da.
Arkadaşlar son dakikalar size.
Son saniyeler son dakika. Aa, ben craft table'ımı nereye koydum?
Ya bu da her şeyi unutuyor unutkan ya.
Ya şimdi onu nasıl bulacağım ben?
Ya bu konuşurken hiçbir şey yapamam.
Yeni craft table mi yapsam ya? Burada lama var, lama lama. Ya şuradan çıkayım. Neredeydi ki onu da bilmiyorum. Açlığıma bakın. Açlığım benim. Yüz yıldır. Yüz yıldır açmıyor aman.
Arkadaşlar e, çok sonlarına yaklaşıyoruz. E, Ayşe'yi hani daha sonu gelmeden söylemek isterim. Ayşe'yi Ayşe'ye e, böyle destek olmak istiyorsanız abone ve like'larınızla destek olmuş olursunuz. Çünkü destekleri çok az. Sizin yardımınıza ihtiyaçları var. İhtiyacı var.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu koyacağım, bitireceğim. Hepiniz beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Bye.